Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, işsizlik ödeneği miktarının artırılması, ödeme sürelerinin uzatılması amacıyla kanun teklifi hazırladı. Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, İşsizlik Sigortası Kanununda değişiklik yapılmasına dair hazırladığı kanun teklifinde, ülkemizde meydana gelen ekonomik krizin, gün geçtikçe halkın yaşamını olumsuz yönde etkileyen bir duruma dönüştüğüne dikkat çekti.
İşsizlik ödeneği, işsiz kalan bireylerin geçimlerine katkıda bulunan önemli bir sosyal güvencedir. Bu ödeneğin süresinin uzatılması, işsiz kalan bireylerin bir süreliğine de olsa ekonomik olarak daha güvencede kendilerini hissetmeleri için bir kanun teklifi hazırladık. İşsizlik sigortasına erişimin kolaylaştırılması ve şartların makul düzeylere getirilerek hem bireylerin hem de toplumun ekonomik güvenliği açısından yapılacakları kanunda düzenlenmesini talep ettik. İşsizlik sigortası kapsamında yapılan ödeme miktarlarındaki artışın sağlanması için günlük işsizlik ödeneği miktarının yüzde kırktan yüzde yetmiş beşe çıkarılması, işsizlik sigortasına erişimle ilgili kolaylaştırıcı düzenlemelerin sağlanması, hizmet akdinin sona ermesinden önce hizmet akdine tabi olunan gün sayısının yüz yirmiden altmış güne indirilmesini ve ödemelerin daha uzun bir süreye yayılmasını bu anlamda kanunla yapılacak düzenleme sonucu gerçekleşmesi için talepte bulunduk. Ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik krizde işsizlik sigortası öncelikli olarak daha geniş kapsamda e, sorun çözücü noktaya taşınmalı ve işsizlik ödeneği daha fazla ödenebilir boyuta erdirilmelidir. Bu değişiklikle ilgili kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunmuş bulunuyoruz.